ABD Başkanı Donald Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdıklarını açıklamasının ardından dünyada tepkiler çığ gibi büyüyor. Türkiye'de de geçtiğimiz cuma namazı sonrası yüz binlerce kişi bu dönemi protesto ederek yürüyüşler gerçekleştirdi. İsrail ve ABD'ye karşı tepkisini gösterdi. Biz de Gazete 365 olarak Bahçelievler'de halka bu soruyu sorarak görüşlerini aldık. ABD Başkanı Donald Trump'ın Kudüs'le ilgili karar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Saçma sapan bir karar vermiş. Ne düşüneceğim ya? Amerika Başkanı, ben size söyleyeyim mi gerçek bir şey? Ben bu dünyanın kabadayısıyım diyor. İstediğimi istediğimi yaparım. Zaten başa gelirken de öyle geldi. Dengesiz bir adam. Bundan Amerika Başkanı değil, soğan başı bile olmaz. Ben bunu düşünüyorum.
Türkiye'nin tepkisi ne olmalı?
Tepkisini zaten Türkiye gösteriyor. Yani dün cuma namazından çıkanlar, yani bizim Amerika'ya savaş açacak halimiz yok. İnsan tepkisini nasıl gösterir? Ona kimsenin gücü de yetmez. Tabii ki insan olarak, yani bu dinimizde de var. <clears throat> Gücünüz yetiyorsa elinizle, yetmiyorsa dilinizle, hiçbir şeye de yetmiyorsa kalbinizle Allah kahretsin dersin.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Kudüs kararı hakkında ne düşünüyorsun?
Ben ikisini de naletliyorum. Bu kadar basit. Teşekkür ederim.
Yani ABD Başkanı'nın şu anda yaptığı tamamıyla bir ateşe benzinle gitmek. Tabii bu çok büyük bir çöküşe gidiyor. Yani Amerika çok büyük bir çöküşe gidiyor ülke bölge konusunda. Suriye'de yenildiler. Irak'ta yenildiler. Şimdi bu yenilgilerini böyle bir kışkırtıcılıkla örtmeye çalışıyorlar. Tamamıyla burada da yenilecekler.
Valla bence hepimiz birlik olursak hiçbir şey yapamaz o. Ne söylemem gerekiyor bilmiyorum ama yani yanlış. Normalde şu anda Müslüman alemine şu şekilde izrab etmesi yanlış.
Müslümanların ne yapması gerekiyor bu tavır karşısında?
Müslümanlar hep birlikte olması gerekiyor. Şu anda hep bir kolda, şu anda toplanıyoruz. Ona karşı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak bilmiyorum artık.
Şimdi o 60 ihtilaldan bu yana, ondan evveli de biliyoruz, onu söyleyeyim sana. Onların davranışları hep böyle. Biz söylüyorduk kardeşim, bu şeyin, Amerika'nın derdi Doğu'nun petrolünden gözü var diyorduk. Anlatabildim mi? Ama kimseye anlatamıyorduk başka. Şimdi gene pek anlatamıyoruz. Bazı gençler anlamıyor. Bunun zeminin ta 60'tan evvel hazırlamışlar. Adam şimdi tam zemini buldu, düğmeye bastı.
Arap ülkeleri eğer İslam birliği hepsi bir olursa, sokağa düşerse bu iş sıfıra gider ve bütün şeyleri gerçek yerine oturur. Bir daha böyle durum olmaz.
Tabii ki de yanlış bir karar verdiğini düşünüyoruz. Orası Müslümanlara ait bir ülke, Kudüs. Kudüs'ü kimse alamaz elimizde.
Ben de aynısına katılıyorum.
Kudüs bizimdir, bizim kalacak yani Müslümanlarındır, Müslümanların olarak kalacaktır inşallah. Allah'ın izniyle.
Düşündüğüm şudur ki yanlış. Yani verdiği karar çok yanlış bir şey yani. Yani bütün Müslümanların tepkisini aldı yani. Yaptığı karar yanlış yani.
Arkasındayız sonuna kadar. Kanımızı bile dökeriz onlar için. Vallahi yok, arkasındayız.
Bu karar hukuksuz bir karar. Amerika ancak gücü yetiyorsa kendi başkentinin yerini değiştirebilir. Kudüs'ü, Müslümanların kutsal kentini asla ve asla bir başkent olarak, İsrail'in başkenti olarak ilan edemez. Ve şunu da söylüyorum, kesinlikle Amerika Orta Doğu'da yenildi. Böyle kendisini kurtarmaya çalışıyor. Müslümanlar olarak, Türk alemi olarak buna asla müsaade etmeyeceğiz.
Bence bu 100 yıllık bir plan. Zaten hani belli böyle dünya yöneten Siyonist aileler var. Bunlar ne derse Donald Trump da onu yapıyor zaten. Sadece bir imzacı yani ve onların baskısı altında kalıyor. Yani ne yapacağını bence o da şaşırdığı için böyle bir hani karar verdiğini düşünüyorum. Zaten hani bu Siyonistlerin, Yahudilerin belli böyle bir Kudüs'te Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine bir Süleyman Mabedi yapma gibi bir düşünceleri var zaten. Allah sonumuzu hayır etsin. Zaten Yahudilerin, İsrailoğullarının da Kur'an-ı Kerim'de helak olacağı bildiriliyor Allah tarafından. Bunu düşünüyorum yani.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Kudüs kararı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kudüs Müslümanlarındır, Müslümanların olacaktır. Bu tarihse boyunca da böyleydi, şimdi de böyle. Donald Trump hiçbir zaman kendi kafasına değil, Siyonist emperyalistlerin karşısında onlara vermiş olduğu bir yanıtlarla, yapmış olduğu konuşmalarla, seçim beyanatlarıyla şimdi bunları konuşma elde ediyor. Ama Müslümanların ben inanıyorum ki birliktalığını bozamayacaktır. Daha fazla güçlendirecektir. Siyonist emperyalistlerin karşısında suskun kalacaklarına inanmıyorum.
Çünkü onlar tamamen provokatif bir hareket içindeler. Kudüs biliyorsun Osmanlı'dan İslam alemine miras kalmış bir şehirdir. Onun için ebedi de Müslüman aleminin mirası olarak kalmasını istiyoruz yani. Bugün Hristiyanlar, Yahudiler, Amerika veya İsrailler bu işleri sürekli kaşıyorlar. Kaşıkları içinde bunların kafalarına birisi yani Müslümanlar da bile Müslümanlar uyumasından bunlar zaten bu fırsatı buluyorlar yani. Müslümanlar bunların kafasına tepesine çökse bunlar hiçbir şey bir yere ırganamazlar, kımıldayamazlar. Onun sadece Müslümanların zayıf tarafını arıyorlar. Yıllardan beri milleti Kürt dediler, Türk dediler, birbirine düşürdüler, beceremediler, başaramadılar. PKK dediler, bunlar dediler, sürdüler, başaramadılar. Şimdi işte bu yollara, buna benzer yollara, ha bunu başaramazlar, başka bir yol bulacaklar. Ama bunlara bu fırsatı vermemek gerekir. Şahsi düşüncem yani.
Ben ABD'den yana değilim, Talip'ten yanayım. İnşallah bayrağımız yere düşmez, göklerde dalgalanır. Canımız, malımız, mülkümüz bu vatana helal olsun. Çok istiyoruz. İnşallah bütün dualarımız Kudüs için. İnşallah onu da vermeyeceğiz hele. Bütün canımızla, yanımızla ona savaş için. Bu yaşta gideceğim oraya.
Şimdi ABD Başkanı dünya insanlık tarihinin düşmanıdır. ABD emperyalizmi ve Sovyet sosyal emperyalistleri. Dünya halklarının baş düşmanıdır. Ama şimdi olay Kudüs olayı. Kudüs Kudüsleri ilgilendirir. Kudüs beni hiç ilgilendirmiyor. Niye ilgilendirmiyor? Benim yanı başımda Diyarbakır'ım yıkılmış, Cizre'm yıkılmış, Gever yıkılmış. Daha dün Kerkük yıkıldı. Ve dört İslam devleti birden destek verdiler o çetecilere. Kerkük'ü yerle bir ettiler. Kürtleri katlettiler. Kürt kadınlarını pazarlara çıkardılar. Buna kayıtsız kalan insanlar bugün kalkmışlar Kudüsçülük oynuyorlar bu ülkede. Gözünü dönün kendi ülkenize.
Kınıyorum, nefretle kınıyorum. İslam alemine karşı resmen bir cihattır. Cihat biliyorum bunu İslam alemi için. Hepimiz Kudüs Şerif, İslam alemi, bütün İslam aleminin başkentidir ve ona sahip çıkmamız lazım ve inşallah sahip de çıkacaktır İslam alemi.
Efendim, Kudüs kararı hakkında daha doğrusu yanlış bir hareketi. Kudüs İsrailoğullarının başkenti ilan etmekle işgal anlamını taşır. Müslümanlar açısından kabul edilmeyen bir davadır. Yani başlı başına bir bela ortaya çıkıyor. Başlı başına savaşa girecekler insanlar. Birleşmiş Arap ülkelerinden baz alırsak bu noktaya bir parmak basmaları gerekir. Birlik olmaları gerekir.